My name is <laughs> şaka yaptım arkadaşlar. Bu tasların adı nedir? Bugün onu öğreniyoruz. Genellikle suvalar değil de suvalara bakınca dümdüz çok var ama bu bakınca rahatsız ederdi. Bunların adı mermer. Mermerler çok güçlü olduğu düşünülür. Ama aslında o kadar güçlü değil. Eller de süs ve güçlü yapmak için. Ama mermerler tas ya da bloklarda sağlam değildir. Ben, ben okulda bu mermerleri buldum. Hmm. Mermerler özel mermerler çakmak taşlarına seçilen özel taşlardır. Bunun için şöyle yaparlar. Gördükleri insanlar çok benziyor ama gerçekten ben bile şey sandım yani çakmak tası. Hatta iki gün bununla uğraştım ateş yakmak için bu ikisiyle. Bir de bakın vermemiş. Bunu babamdan öğrendim. Bir gerçekten babam tas uzmanı. Tas uzmanı arkadaşlar. Gerçekten. Arkadaşlar inanmıyorsanız hiç sormayın. Abone olun. Gazetelere çıkan ilk saçım. Okulda gazeteci geldi. Çektim. Hepimizi. Ünlü de olacağız. Ünlü de olacağız. Ben şöyle ısığı kapatayım. Ünlü de ola, olacağız şeydi. Gazetelere çıkan ilk çocuklar. Lütfen kanalıma abone olun. Yalvarırım. Hoşçakalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Ve bildirim zilini açmayı da unutmayın. Sağ ve sol yerlerde belki bizim videolar çıkabilir. Görüşürüz. Hoşçakalın. He bir de bildirim zilini açarsanız şey, şey yeni videolarda dıt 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 edecek. Hadi hoşçakalın. Görüşürüz. Annemin bana ihtiyacı var.